Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ahşap yakmada kullanılabilecek e, BİM'den aldığım PÜRMÜZ BÜTAN alev çakmağının tanıtımını yapacağım. E, BİM mağazalarında arkadaşlar ürün e, yüz altmış dokuz T L'ye satılıyor. Ürün gayet benim hoşuma gitti. E, ufak tefek ahşap yakma, objelerde ahşap damarları yakmak için rahatlıkla kullanılır. Oldukça kullanışlı bir ürün. Yani bu tarz ahşap objeleri yakmak isteyen arkadaşlara tavsiye edebilirim. Ee, ürünün kutusunu, aç, e, kutusunu açtığımızda şöyle çakmağımız çıkıyor içinden. Alev çakmağımız çıkıyor. Bir de kullanma kılavuzumuz var içinde. Ee, ürün arkadaşlar e, gaz olarak tamamen boş geliyor. Gazını kendiniz doldurmanız gerekiyor. Ee, şu kısımda da gazın ayarı var. Yani normal çakmaklardaki gibi artı ve eksi ayarı var. Yani ona göre e, alev derecesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi alt taraftan da dolduruluyor. Tamamen boş geliyor. Yani biraz gaz basalım içine. Benim gazım da az kalmış ama sonuçta yine kullanılacak kadar basar. Evet, bu şekilde ürünü dolduruyoruz arkadaşlar. Çakmak gazıyla. Yani bütan gaz olmasına dikkat edin demişler e, kutu üstü üzerinde. E, şuradan açma kapama tuşu koymuşlar. Normalde e, şu şekilde bastığınızda kapalı olduğunda yani çakmağı ateşleyemiyorsunuz. Şurada aç kapat kısmı var. Aç kısmına çevirdiğiniz zaman o şekilde gördüğünüz gibi oldukça kuvvetli şekilde yanıyor. İsterseniz şu şekilde de sabitleniyor. Yani mesela şurada durup sabitleyip o şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, yine daha önce söylediğim gibi buradan alev derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Yani ahşap yapmak, yakmak isteyen arkadaşların tavsiye ederim. Yani ürün oldukça güzel bir ürün. Kullanışlı. Daha önceden bu tarz bir pürmüz kullanmıştım. Kalite olarak bundan çok kötüydü. Bozuldu. Yani bunun kalitesini çok beğendim. Ele tutuşu, kullanım açısından tutuşu, dediğim gibi e, sabitlemesi, e, açma kapatma özelliği mesela basılmıyor kapalı konumundayken. O özelliği güzel. Onun dışında gaz doldurum özelliği güzel. Yani kolay doluyor gazı. Yani ben beğendim. Ahşap yakmak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Gelin bir tahta parçasında beraber deneyelim.
Bu şekilde ağacın damarlarını yakabilirsiniz. Oldukça da kullanışlı. Yani rahatlıkla işinizi fazlasıyla görür. Çok da kullanışlı. Ben çok beğendim. Almak isteyen arkadaşlar BİM mağazalarından bulabilirler. Tavsiye ederim. Yani güzel bir ürün. Almak isteyenler yararlansın diye böyle ufak bir tanıtım videosu çekmek istedim. Yani gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Fiyat olarak da uygun. Fiyatı da yüz altmış dokuz T L. Ama dediğim gibi boş geliyor çakmağın içi. Kendiniz gaz alıp doldurmanız gerekiyor. Yani hatta böyle basılı tutmanıza da gerek yok. Söylediğim gibi bastığınız zaman bu şekilde çevirirseniz sadece çakmağı tutarsınız. Basma yerini tutmazsınız. Daha kolay böyle işlem yaparsınız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ürün. Benim çok hoşuma gitti. Yani ahşap yakma haricinde, e, mangal tutuşturmada kullanabilirsiniz. Kutunun üzerinde mesela sütlaç üstünü yakmada kullanmışlar. Barbekü yaparken kullanmışlar. Yani farklı amaçlarla da kullanabilirsiniz. Ben sadece ahşap yakmak için aldım. Ufak objeleri yaptığım kutulardan mesela yakmak istediğim olursa bu şekilde kullanırım diye aldım. Çok da güzel ürün. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Şu anda ürün BİM'de kampanyada yüz altmış dokuz T L. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar kanalıma abone olup beni takip ederseniz sevinirim.